İşte Türk Tabipleri Birliği'nin insan hakları kolu e, var ve tüm Türkiye'de e, komisyonlar vasıtasıyla e, tüm cezaevlerindeki hasta tutukluların e, başvuruları buraya geliyor. Bunların yaşam hakları ile ilgili ya da sağlık koşulları ile ilgili şikayetleri değerlendirerek hem Adalet Bakanlığı'yla hem de e, il ceza tevkif evleriyle yazışmalar yapıp onların e, sağlık hizmetlerine erişmelerini ve eğer hasta, hapishanede kalma koşulları artık ortadan kalkmış ise sağlık açısından, artık hapishanede kalmaları durumunda yaşamları tehdit altındaysa da e, onların e, serbest bırakılmaları ile ilgili görüşlerimizi e, kamuoyuyla paylaşıyoruz. Aysel Tuğluk öz, özelinde de zaten e, durum biliniyor. Çok e, yoğun bir sağlık sorunu var ki son olarak Adli Tıp Kurumu'na e, sevk edildi. Adli Tıp Kurumu'nun e, burada e, siyasi e, görüşler de bulunmadan doğrudan bilimsel gerçekliklerle ve tıbbi görüşlerle hareket etmesi çok önemli. Tıbbi görüşler ve bilimsel gerçekler o tutukluların, ki Aysel Tuğluk özeli de aynı, hapishanede kalması yaşamı için çok tehlikeliyse kesinlikle bırakılması için rapor vermesi gerekir. Yoksa siyasi baskılar insanlara, çünkü e, ceza ya da hüküm eziyet veya eza demek değildir. Türkiye'de maalesef gerek tutukluluk, gerek hükümlülük ve cezaevleri ezaevlerine dönüştürülmüş durumda. E, eziyet etme ya da eza etme bir sosyal hukuk devletine yakışmaz. Ve uluslararası kamuoyu ve uluslararası basın örgütleri de Türkiye'nin e, üzerinde gözleri var. Ve devamlı e, gözlemleyerek raporlar e, yayınlıyorlar. Türkiye insan haklarında maalesef iyi bir karne üretemedi. Çok e, olumsuz koşullar yarattı cezaevlerinde. Bu olumsuz koşulları hem düzeltmesi gerekiyor hem de hastalığı, sağlığı, cezaevinde kalması için uygun olmayan tutuklara bir e, af ya da bir e, salıverme gibi bir koşul uygulaması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde e, insan hakları açısından zaten kırık olan karnemiz iyice e, kötü duruma gelecek. Bu da Türkiye'nin saygınlığını azaltıyor. Adli Tıp Kurumu'nun da burada kesinlikle e, görüşümüz şudur ki bilimsel ve tıbbi olarak karar vermesidir. Çünkü ismi üzerinde Adli Tıp Kurumu tıbbi gerçeklikler üzerinden e, konuyu ele almak durumunda.
Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir raporu veriyor. Çoğu hasta tutsa kalamaz durumda olmalarına rağmen. Çünkü artık birçoğu tek başına hayatını devam ettiremiyor. E, siz bu kalabilir raporuna bakıyor musunuz? Neyi gerekçe gösteriyorlar da kalabilir diye bir rapor veriyorlar?
Bu konuda e, özellikle verilerin iyi toplanmamış olma ihtimali vardır. Bir de e, verileri siyasi baskılar nedeniyle, e, çünkü Adli Tıp Kurumu üzerinde uzun bir süredir siyasi bir baskı var, bunu biliyoruz. Hatta bir yapılanma var. E, Bir partizanca bir yapılanma oluşturulmaya çalışılıyor. Bu son derece yanlıştır. Çünkü hukuk, adalet, sağlık bugün e, bu içerideki mahkum e, ve e, hastalara e, ilişkin bir olay değil. Yarın öbür gün kendilerinin de buna ihtiyacı olabilir. Biz her şekilde e, sağlığı bozulan mahkumlar için şunu söyleriz. Çok doğru karar vermek gerekiyor. Bu kararların tartışılabilir olmaması gerekiyor. Burada tartışılabilir kararlar üretiyorsa eğer Adli Tıp Kurumu, gelecekte bunlar e, hukuk önüne e, gidebilecektir ve sorumluları da ceza alabileceklerdir. Bunu da buradan söylemek gerekiyor. Ancak tekrar başa dönüp açıklama yapalım. Cezayı ezaya dönüştürmemek çok önemli. Eğer sağlık koşulları uygun değilse cezaevi dışarısında e, sağlık e, hizmetlerine erişebilir hale getirmesi gerekir. Bir e, tutuklu için bu Aysel Tuğluk için de böyle, diğer mahkumlar için de böyle. Türkiye'nin hali şimdi kaçıncı sıradaydık unuttum. En son yüz elli dokuzuncu sırada mıydık insan hakları karnesinde, unuttum. Mesela bu toplumun eskiden hastaya, yaşlıya, ölüme saygısı vardı. Bunu yok ettiler maalesef. İşte hani şeyde de gördünüz.
Şöyle ki önce hastaların yeri hastanelerdir, sağlık kuruluşlarıdır, bakım yerleridir. Hiçbir zaman e, tutuklu da olsa bir hasta cezaevinde gözlem altında olmamalıdır. Ayrıca hastalıklarına göre tutuklu e, hastaların adli tıpın verdiği, adli tıp kurumunun verdiği yanlış e, raporlara istinaden içeride tutulmaları, e, cezaevinde de olsa gözetim altında deyip e, olayı yumuşatmaları doğru değil. E, tutuklu olsun veya olmasın tüm insanların yaşam hakkı e, ihlaline girer bu. Hastaların e, barınabilecekleri, tedavilerini görebilecekleri veya kronik hastalıkları nedeniyle bakım altında olabilecekleri yerler sağlık kuruluşlarıdır. E, bu yüzden cezaevinin içinde gözetim altında tutmak ya da cezaevinden e, bırakmamak, buna ilişkin e, katı kurallar uygulamak ya da buna ilişkin e, keyfi kararlar almak e, insan sağlığına tamamen aykırıdır, sağlık hakkı ihlalidir. Adli Tıp Kurumu burada e, tamamen e, tabii ki siyasi kararlar veriyor. Hasta üzerinden gittiğini düşünmüyoruz. O yüzden itirazlar devam ediyor. İtiraz etmeye de devam edecek herkes tabii ki bizler de. E, verilen siyasi karardır. Hepsi için ayrı ayrı. Çünkü m, hasta, tutuklu hasta olduğunda, özellikle siyasi nedenlerle tutuklu hastalar olduğunda tutukluluğunun devamı, sadece gözetim altında tutmak, sağlık hakkına erişimini engellemek tamamen Adli Tıp Kurumu'nun e, keyfi e, kararlarıyla olmuştur. Tabii ki de doğru kararlar değildir. Birçoğu için aynı sorun yaşanmakta. E, her zaman dediğimiz gibi hasta bir insan tutuklu olsun olmasın, doğru karar vermediği için Adli Tıp Kurumu sağlık hakkına erişememesi söz konusu olmamalıdır. Bununla ilgili mücadele de her koldan devam etmelidir.